Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizler için yine çok güzel bir örnek hazırladım. Herkesin uygulayabileceği tarzda hem farklı hem de güzel bir model. Peki nerede yaparım diyorsanız, ister çeyizlik yeleklerde, mevsimlik kazaklarda, özellikle artık hırka ve kazak uygulamaları da başladığı için onlarda da çalışabileceğiniz bir örnek olacak. Modelimiz her kalınlıkta bir yünle çalışılabilir. Benim yelek yünüm ve üç numara misina şişim var. Örneğimin bir tane deseni toplam yirmi bir adet ilmekten oluşuyor. yirmi birin katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna altı tane ilmek ekliyoruz deseni tamamlamak için. Daha sonra da kenar ilmeklerimizi atıyoruz. Bağlantılı bir örnek olmadığı için ben de sizlerle birlikte tek desen uygulaması yapacağım için toplam yirmi dokuz tane ilmek atıyorum şişime. Altına istediğiniz bir lastik uygulamasını yaptıktan sonra örneğimizi ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ters olarak örüp buraya su taşı örneğimi koydum. Önce dolayarak bir adet ilmek artırıyorum. Sonra iki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru düz örgü şeklinde kesiyorum ve hemen yanına iki tane daha ters ilmek örüyorum. Dediğim gibi burada altı ilmekli ben bir ara desen kullandım. Siz burada istediğiniz bir ara deseni çalışabilirsiniz. Daha sonra örneğimizi uygulamaya başlıyoruz. Asıl modelimiz on beş ilmekten oluşuyor. Bunun ilk bir tanesini ters olarak örüyorum ve daha sonraki bölümde ilmeklerimi üçlü üçlü baz alacağım. İlk üç tane ilmeğimizi baz aldığımızda bunun birinci ve ikincisini örmeden sağ şişime alıyorum. Bir sonraki üçüncü ilmeğe ipimi bırakıp ters olarak örüyorum. Şimdi bu örmeden aldığım iki adet ilmeği ön yüzden, ördüğüm ters ilmeği arka yüzden alıp bu şekilde yerlerini değiştiriyorum. Burada bir ilmeğim vardı. Bunu da başa aldıktan sonra iki tersim oldu. Şimdi örmeden aldığım bu iki ilmeği de düz olarak örüp üç ilmeği bu şekilde yer değiştirip örüyoruz. Yine bir sonra sıradaki üç tane ilmeği aynı teknikle çalışacağız. Ne yapıyorum? Bakın sondaki iki ilmeği şöyle birinci ve ikinci ilmeği, birinci ilmeği atlayıp ikinci ve üçüncü ilmeği sağ şişime aldım ön taraftan. Bu tek ilmeği de arka taraftan sol şişime alıp yerlerini değiştirdim. İkili aldığım grubu düz olarak örüyorum. Tek aldığım ilmeği de ters öreceğim ama şöyle baktığınızda dört adet düz ilmek yan yana gelmiş oluyor. Tek aldığımı ters ördükten sonra buraya kadar bakacak olursak modelim için ne yapmış oldum?
Bir tane ters örmüştük zaten. Daha sonra yine bir ters, dört düz, bir ters örmüş olduk. Burası desenin tam orta bölümü. Oraya bir adet ters ilmek örüp yine devam ediyorum. üç ilmeği baz alıp bir grup aldım. Şimdi burada ilmeklerimizi yine yer değiştireceğiz. Birinci ve ikinci ilmeği örmeden aldım. Buradaki üçüncü ilmeği ters örüyorum. Örmeden aldığım iki adet ilmeğimi ön taraftan sola, sol şişe, tek ördüğüm ters ilmeği arkadan sağ şişe alıyorum. Buraya koydum. Örmeden aldığım bu iki ilmeği de düz olarak çalışıyorum. Yeniden bir üçlü grup aldık. Az önce yaptığımız gibi birinci ilmeği atlayıp ikinci ve üçüncü ilmeği ön taraftan sağ şişime aldım. Birinci ilmeği arkadan sol şişimizi aldık. Yerlerini değiştirdik. İkili olan grubu düz örüyorum. Tek olan ilmeği ters örüyorum. Bunun yanına bir tane daha ters örüyoruz en başta olduğu gibi ve burada duruyorum. Ara desenimle birlikte yirmi bir ilmekli bir modelimin açılımı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet, ilk sıra bir tık karışık görünüyor olabilir ama dikkatli izlediğinizde inanılmaz basit bir model. Daha sonra yine ara desenimi çalışıyorum. iki ilmeği ters ördüm. Dolayıp bir ilmek arttırdım. iki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kestim ve tekrar iki adet ters ilmeğimizi örüp daha sonra kenar ilmeğimizi örüp kurulum sıramızı yapıyoruz. İkinci sırası örneğimizin tersi. Burada ilmekleri nasıl görüyorsak o şekilde öreceğiz. iki ilmek düz, iki ilmek ters, dört ilmek düz. İkisi örneği ara örneğe ait, ikisi modele ait. Daha sonra dört ilmek ters, ortada üç ilmek düz, dört ilmek ters tekrardan. İlmekleri nasıl görüyorsak bütün model boyunca bu şekilde çalışacağız. Yine bir, iki, üç, dört düz, iki ters ve en son iki ilmek düz örüp burada sıramı bitiriyorum. Bundan sonraki sıraları göstermeden yine nasıl görüyorsak o şekilde çalışıp sadece ön yüzdeki sıralarla devam ediyoruz. Ön yüzdeki üçüncü sıramıza geldik. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu defa ilmeklerimi sağ tarafa doğru keseceğim. Alttan batıyorum, düz olarak kesiyorum ve dolayarak ilmeğimi artırıyorum.
Araya iki adet ters örüyorum. Burası ara desenim. O yüzden özellikle tekrarlayıp gösteriyorum ki örneği daha net anlayın. Modelime geliyorum. Bakın modelimde iki tane ters ilmekle başlıyoruz örneğe. Burada görülen dört adet düzümüz var. Şimdi ne yapacağım? Bir tane ilmeğimi düz olarak öreceğim. Daha sonra bakın sondaki iki düz ilmekleri ön taraftan sağ şişime alıyorum. Diğer kalan tek düzü arkadan sol şişe koyup yerlerini değiştiriyorum. Bir düzüm vardı zaten, ördük. Yanına iki tane daha düz örüyorum. Arkadan aldığım tek düz ilmeğimi ortaya aldım. Bu orta bölümü ters olarak örüyorum. O yüzden bu bir adet düzümü terse çeviriyorum. Yanına iki, üç, dört adet ters ilmek ördükten sonra buraya da aynı işlemi yapacağız. Önce bakın görünen birinci ve ikinci ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Daha sonra bu üçüncü düz ilmek, dördüncü de sonda. Bunu terse çeviriyorum. Örmeden aldığım iki düz ilmeği önden örerek arkadan alıyorum ters ilmeği, ördüğüm ters ilmeği. Baktığınızda şuradaki düzlerin arasında toplam beş tane ters ilmeğiniz olacak. Yine önden aldığım iki ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki ilmeğimi de örüyorum. üç düz yan yana ve daha sonra iki ilmek ters. Ara desenime geçmeden bir tane modelimizin tamamlanmış hali bu şekilde oluyor. Daha sonra ara desenime geçiyorum. iki ilmek ters, iki ilmeği birlikte sağ tarafa alttan batarak kesiyorum. Dolayarak ilmeğimi artırıyorum ve yeniden iki adet ters örüp sıramı ön yüzden tamamlıyorum. Dediğim gibi arka tarafta düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıp ön yüze beşinci sıramıza geliyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ters örüyorum. Yine sol kesim yapacağım. Önce dolayarak ilmeğimi artırıp daha sonra iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Yeniden iki ilmeği ters olarak örüp şu şekilde bakıyoruz. Örneğimde iki adet tersim var. Bunları ördüm. Daha sonra üç tane düz ilmeğim var. Şimdi sondaki yine iki ilmek düzü önden, en baştaki düz ilmeği arkadan yerlerini değiştirdim. Önden aldığım iki ilmeğimi düz, arkadan aldığım tek düz ilmeği ortaya aldığım için ters öreceğim. Bu terse çevirdiğim ilmekle bir, yanına iki ve üç adet ters ilmek örüyorum. Bu üç adet ters ilmekten sonra tam orta bölümde, bakın şöyle orta ilmeğimizdi bu, onu düze çeviriyorum.
Tekrar iki adet ters ilmek örüyorum ve buraya üçüncü tersimi alacağım. Onu da nasıl yapıyoruz? İlk iki ilmek düzü örmeden sağ şişimizi alıp sondaki düz ilmeği terse çeviriyoruz. Örmeden aldığımız iki düz ilmeği önden, ördüğümüz ters ilmeği arka taraftan yer değiştiriyoruz. Ve baktığınızda düzlerin arasında üç ters, bir düz ve üç adet ters olması gerekiyor. Daha sonra son iki düzümü örüyorum ve yeniden örneğime ait iki tersimi örüyorum. Böylelikle desenimi tamamlamış oluyorum. Ara desenime geçtiğimde önce iki ilmek ters, daha sonra bir ilmek artırıp iki ilmeğin yönlerini çevirip sola kestim ve yeniden iki adet ters ilmek örüp bu şekilde kurulumumuzu bitiriyoruz. Tersinden ilmeklerimi örüp ön yüze yedinci sırama geliyorum. Önce ara desenim için iki ilmek ters örüyorum. Sonra iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip dolayıp ilmek artırıyorum ve tekrar iki ilmeği ters örüyorum. Ara desenli modelimi çalıştıktan sonra örneğimize geliyoruz. Örneğimiz iki düzün önünde iki tane ters ilmeğimiz vardı. Bunun bir adet tersini örüp yine yer değiştiriyoruz. Düz ilmekleri önden, ters ilmeği arkadan olacak şekilde yerlerini değiştirdim. Sol şişime yerleştirdim. Bir tersimi örmüştüm. Yanına iki tane düz örüyorum. Ve arkadan aldığım bu zaten tersi, o şekilde devam ediyorum. iki, üç adet ters ilmek ördükten sonra bakın en ortada bir düz ilmeğimiz vardı. Bunun sağına ve solundaki ilmekleri de düze çeviriyorum. Bir düz, iki düz ve üç düz. Devam ediyorum. bir, iki ilmek ters. Yeniden iki düzde bir tersi yer değiştireceğim. iki düzü örmeyip tersi örüyorum. Düz ilmekleri önden, ters ilmeği arkadan alıp yer değiştirip iki adet düzümü de örüyorum. Baktığınızda düzlerin arasında üç ters, üç düz, üç ters olması gerekiyor. Bir tane ters ilmek örneğe ait. Daha sonra iki ilmek ters ara desenime ait. iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. Örnek art, ilmek artırdım. iki ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım.
Dokuzuncu sıra ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizden sonra iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Önce dolayarak ilmeğimi artırıp daha sonra iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Tekrar iki adet ters örüp ara desenimi bitiriyorum. Örneğimde bir adet tersim kalmıştı. Bunu yeniden öne alacağız. Önce düz ilmekleri önden, ters ilmeği arkadan yerlerini değiştiriyorum. iki ilmek düzümü, daha sonra da arkadan aldığım ters ilmeğimi örüyorum. Birinci tersim, ikinci tersim ve üçüncü tersim. Burada üç tane düzümüz vardı. Yine düzlerin sağına ve soluna birer tane daha düz ilmek artırması yapacağız. O yüzden birinci düz, ikinci düz, üçüncü düz, dördüncü düz ve beşinci düzü örüyorum. iki ilmek ters ve yine yer değiştiriyoruz. Düzleri örmeden alıp hemen ters ilmeğimi örüyorum. İki düzü önden, ters arkadan alıp yer değiştirip düz ilmeklerimi de örüyorum. Böylelikle artık desenimin dışında da hiç ters ilmek kalmamış oluyor bu sıramızda. Ara desenime geçtim. iki ters örüp iki ilmeği birlikte sola kestim. Önce artırıp sola kestim. Daha sonra iki ters ve kenar ilmeğimizi örüp sıramızı tamamladık. on birinci sıram. Burada artık ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğimiz sıra. iki ilmek ters. iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip ilmek artırıyorum ve tekrar iki ilmek ters örüyorum. Ara desenim bitince modele başlıyorum. iki ilmek düz, üç ilmek ters, beş ilmek düz, iki ilmek ters, pardon üç ilmek ters, iki ilmek düz. Ara desenime geçtim. iki ilmek ters, iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip ilmek arttırdım. Tekrar iki ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğim. Tersimi çalışıp on üçüncü sıramıza geri geleceğiz. Böyle baktığınızda ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. on üçüncü sıra on birinci sıra gibi ilmekleri gördüğümüz gibi çalışacağız. Yani nasıl görüyorsak o şekilde öreceğiz. İki tersten sonra önce ilmek artırıp sonra iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Tekrar iki adet ters örüp örneğime geliyorum. iki ilmek düz, üç ilmek ters, beş ilmek düz.
üç ilmek ters, iki ilmek düz. Bu şekilde on üçüncü sıramızı da tamamlayıp ön yüze örneğimizin on beşinci sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıp iki adet tersimi örüyorum. Daha sonra iki ilmeği birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Dolayarak ilmeğimi arttırdım ve iki adet tersimi ördüm. Şimdi burada yine iki adet düzümle bir adet tersimi yer değiştireceğim. iki düzümü örmeden alıp daha sonra ters ilmeğimi örüyorum. iki düz ilmeğimi önden sola, ters ilmeğimi arkadan sağ tarafa doğru aldım. Ve iki adet düzümü de örüyorum. Düzlerin önünde iki tane ters kaldı. Bunların ikisini de örüyorum ve beş adet düz ilmeğimize geliyoruz. Şimdi son iki tane düz ilmeğimi önden sağ şişime bu şekilde yerleştirdim. Kalan ilk üç tanesini de arka taraftan çıkartıp sol şişime koyuyorum. Bakın bu şekilde. Bunları buruyoruz ve sol şişe yerleştirdiğim ilmekleri örüyorum. Birinci ve ikinci ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmek almıştık zaten. Üçüncü ilmeğime geldiğimde bu tam orta ilmeğim oluyor arkadaşlar. Onu ters örüyoruz sıra başlangıcında olduğu gibi. Sonraki kalan ikisini de yine düz örüyoruz. Yani iki düz bir ters, iki düz olarak bu beş adet ilmeğimizi örmüş oluyoruz. Burada tekrar iki adet ters ördükten sonra kalan bir tersle iki düzü yer değiştireceğiz. Düz ilmekleri önden sağa, ters ilmeği arkadan sola. Yerlerini değiştirdikten sonra iki düz bir ters olarak örüyoruz ve böyle bir e, görüntümüz oluyor. Ayrıca bu bizim on beşinci sıramız, ön yüzdeki son sıramız oluyor. iki ilmek ters ördüm, iki ilmeği birlikte sağa kesip ilmek artırdım ve tekrar iki adet ters örüp örneğimin ön yüzdeki sırasını da bitirmiş oluyoruz. on altıncı sırası örneğimin tersi ilmekleri nasıl görüyorsam o şekilde çalışıp bu sıradan itibaren tekrar birinci sıraya geri dönüş yapacağız. Bir tık karışık olduğunu düşündüğüm için bu sırayı sizlerle birlikte yapacağım ki bu sırada daha net bir şekilde anlayacaksınız. Önce iki ilmek ters, iki ilmeği birlikte önce artırıp sola kesiyorum ve tekrar iki ters örüyorum. Burası ara modelimdi. Şimdi ana modelime geldik. Ne yapmıştık? üç ilmeği baz almıştık. Fakat önce bir adet tersimizi örüyoruz.
Daha sonra üç ilmeği baz alıyoruz. iki düz, bir tersli bir üçlü grubum var. Şimdi bu ters ilmeği arkadan başa, düz ilmekleri önden ortaya alacağım. O yüzden iki düzümü örmeyip ters ilmeğimi ördüm. İki düzümü önden, ters ilmeğimi arka taraftan aldım. Burada yan yana iki tane tersimiz oldu örneğe ait. Daha sonra da iki tane düz örüyoruz. Bir sonraki üçlü gruba geldik. Yine bir tersim ve iki düzüm var. İki düz ilmeğimi önden, ters ilmeğimi arka taraftan aldım. Yerlerini değiştirdim. Önce iki düzümü örüyorum. Bu şekilde düz ilmeklerim yan yana geliyor. Daha sonra da arkadan aldığım ilmeği ters örüyorum. En orta bölüme geldik. Orada bir tersim zaten var. Onu gördüğüm gibi örüyorum. Tekrar üçlü grupları baz alıyoruz. İki düz, bir tersi. Yer değiştireceğiz. Düz ilmekleri önden örmeden aldım. Daha sonra ters ilmeğimi ördüm. İki düz ilmeğimi önden, ters ilmeğimi arkadan yer değiştirdim ve iki adet düzümü ördüm. Sonraki üçlüde yine bir ters, iki düzümüz var. İki düz ilmekleri önden, ters ilmeği arka taraftan yer değiştirdim. İki düzümü ördüm ve daha sonra ters ilmeğimi örneğe ait burada bir tane daha tersim var. Sonrası bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar ve modelimiz bundan ibaret. Dediğim gibi ilk başta ilk sırası gerçekten başlarken bir tık karışık gelebilir. Ama e, bir sonraki örnekte düz ve ters ilmeklerimiz belli olduğu için daha kolay bir şekilde ilerleyeceksiniz. Dilerseniz o bölümde e, videoyu bir tık yavaşlatabilirsiniz. Evet, sesimde ve anlatımda bir tık bozukluk olacaktır ama elimi takip ederek de çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu da bitmiş bir parçası. Ben angora yünle uygulamayı tercih ettim ama dediğim gibi bu model her kalınlıkta bir yünle, yani kalın makarna yünleriyle de tek desen olarak kazaklarda, hırkalarda, çocuk örgülerinde, tulumlarda, her yerde çalışabilirsiniz. Ben özellikle Angora'da bir yelek tarzında uygulamak istedim. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın.